Koşu için beyaz bayrak şimdi alır. Start verildi ve açık grup 3 mücadele Ahmet Cemal Kura koşusu başladı. Değerli yarışseverler, ilk metrelerle birlikte 5 numaralı General Briella öne geldi. Koşuya tempo vermeye başladı. İçeride 7 numaralı Pranayama vardı. Gerideki gruptan şimdi 6 numaralı Moonlight Fairy viraj üzerinde etkili geldi. Doldurup önlerde kendine yer buldu. Liderlik mücadelesine ortak olmaya çalışıyor. İçerideki 5 numaralı General Briella tazeledi ve 1800 geçilirken farkı tekrar 1-1,5 boya kadar çıkardı. 6 numaralı Moonlight Fairy takipte. Onları 1,5 boy kadar geride iç kulvarda 7 numaralı Pranayama takip ediyor. 2 boy kadar geride dördüncülükte 1600 sonrasında 4 numaralı Estimate'i izliyorum. Estimate'in hemen içinde bariyer dibini tutan 8 numaralı Cansu Can. 2 boy kadar geride 1400'e gittiğimiz bu metrelerde 2 numaralı Splendid var. Bariyer dibinde 3 numaralı Çakal'ın Kızı. Onların 2,5 boy kadar gerisinde grubun son sırasında 1 numaralı Hard Off Üstüne şeklinde safkanlar 1200'e doğru gidiyor. Liderlik 5 numaralı General Briella'da. Fark 1-1,5 boy kadar 1200 geçilirken içeride 7 numaralı Pranayama, dışında 6 numaralı Moonlight Fairy ikilisi 2 ve 3 olarak takiplerini sürdürüyorlar. Onların 2 boy kadar gerisinde bir başka ikili var. İç kulvarı tutan 8 numaralı Cansu Can ve dışındaki 4 numaralı Estimate. Onların 2 boy kadar gerisinde viraj üzerinde içeride 3 numaralı Çakal'ın Kızı var. Dışında 2 numaralı Splendid. 2,5 boy kadar geride son sırada 1 numaralı Hard Off Üstüne 800 geçilmek üzere. Ahmet Cemal Kura koşusunda liderlik 5 numaralı General Briella'da. Dışarıda 6 numaralı Moonlight Fairy'nin baskısı var. İçeride üçüncülükte 7 numaralı Pranayama izliyorum. Hemen dışında dördüncülüğe hamle yaptı. 4 numaralı Estimate. Bariyer dibinde 5. 8 numaralı Cansu Can. Dışında yer tutan 2 numaralı Splendid. Hemen içinde 1 numaralı Hard Off Üstüne. Bariyer dibine dalan 3 numaralı Çakal'ın Kızı sırasıyla düzlüğe çıktık. 400 geçildikten sonra 5 numaralı General Briella farkı 2 boya kadar çıkardı. İkinciliğe 7 numaralı Pranayama sokuldu. İç kulvardan 3 numaralı Çakal'ın Kızı da mücadeleye katılmaya çalışıyor. Ancak 200'e doğru gidilirken artan temposuyla 5 numaralı General Briella gerideki grup olan farkı 1,5-2 boya kadar çıkarmıştı. Ancak bu kez birbirlerini sürükleyen isimler var. Dışarıdan 1 numaralı Hard Off üstte kendini gösterdi. Hemen içinde 2 numaralı Splendid var. Bariyer dibinde 5 numaralı General Briella direniyor ve koşuyu kazanıyor. 4 numaralı Estimate ve 1 numaralı Hard Off üstte ikinci için yakın çizgi geçtiler. Karar varış hakemlerine bıraktılar. 2 numaralı Splendid koşudan dördüncü olarak ayrıldı. 7 numaralı Pranayama tabelayı tamamladı. 5 numaralı General Briella koşunun yükünü çekti. Mehmet Akyavuz'la ilk metrelerle birlikte öne çıktı. Koşunun kalan kısmında yakalanmadı ve açık grup 3 mücadele Ahmet Cemal Kura koşusunu da 5 numaralı General Briella kazandı.